Merhabalar arkadaşlar, yeni bir kart açılışıyla sizinleyim arkadaşlar. Sonunda bulabildim ya. Ballon d'Or, bu istediğiniz kartlar bunlardı galiba. Ballon d'Or kartlarını sonunda buldum. Ama şöyle bir şey var. Yani aldığım adam bunların karışık olduğunu söyledi. Ballon d'Or. Burada hiçbir şey yazmıyor. Burada da mekanik adamlar yazıyor. Hem mekanik adamlar hem Ballon d'Or var galiba içerisinde. Ben de tam bilmiyorum. Kargodan bu şekilde geldi. Biraz dağılmış bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Şöyle bir hediyesi var kendisinin, e, gönderen arkadaşın. Teşekkür ederim hediye için. Ne göndermiş? Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Alışverişten memnun kaldıysanız falan filan. Yani alışverişten memnun kaldık, hızlı gönderdin, teşekkür ederim. Ama şunu bir kargoya falan koy ya. Böyle kutu paramparça olmuş. Tamam, içinde kağıt olabilir ama bir tane bir şey göndermiş. Bakalım hediyesi neymiş? Tahmin ettiğim şeye benziyor. Bunu Muhammed Selim çok sever. Büyük ihtimal. Arkadaşlar şöyle açabilirsem göstereceğim tabii hediyesi. Önce bir hediyesini gö- göstereyim ben size. Hediyesi arkadaşlar şöyle bir düdük göndermiş. Hani bunun içine su koyuyorsunuz da böyle ötüyor ya. Öttüreyim hatta, su falan koyayım. Deneyelim bakalım hediyesi nasılmış, hemen geliyorum. Geldim, içerisine su koydum arkadaşlar. Biraz bakalım nasıl bir ses çıkarıyormuş. Deneyelim. Böyle bir bülbül sesi gibi, kuş sesi gibi e, bülbülü ötüyormuş. Yani böyle bir şey. Neyse, hediyeyi geçelim, kartlara gelelim arkadaşlar. En güzel kısma şöyle hemen kartları poşetini açayım ve bakalım. Ballon d'Or ve mekanik adamların birleşimi olan kartlardan neler çıkacak çok merak ediyorum. Kutu bayağı bir dağılmış kargoda. Honharca tekmelemişler galiba bunu. Şöyle arkadaşlar nasıl göstereyim dökülmeden. yüz elli adet varmış. Üstünde bir adet barkodu markotu falan bir şeyler var. Şöyle hemen açalım. Burasında FIFA falan yazıyor. Kartlardan neler çıkacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ortaya karışık kartlar. Ee, ben de merak ediyorum. Şöyle bütün kutuyu açalım. Şöyle dökelim. Kutuyu da şöyle ayıralım arkadaşlar. Hemen açalım. Orijinal Ballon d'Or kartları, oyun kartlarını sonunda yorumlarda o kadar çok istediniz ki sonunda geldi ve açıyorum. Bakalım kimler çıkacak, nasıl kartlarmış. Şöyle kartın bu tarafını göstereyim. Her tarafı böyle kartın. Şöyle hemen açalım arkadaşlar ve ilk karttan Messi, Kevin De Bruyne ve Maxim çıktı. Bu arada dün Türkiye'nin maçı vardı arkadaşlar. Ben bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Cuma günü maçı vardı arkadaşlar. Yani kötü bir maç oynadık ama bir bir berabere kaldık. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar kartları şöyle yakından gösterdiğimde görüyor musunuz bilmiyorum ama kartlar kalın, kaliteli, farklı bir desen dokusu var. Böyle E, tırtıklı gibi bir deseni var. Değişik bir deseni var kartın. Farklı bir kart yapmışlar. Messi altın kart. Şöyle hemen Messi'yi ayıralım. Ballon d'Or kartlarını açıyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Bu arada siz de videoya like atmayı e, ve bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın gençler. Bu kartları da çekilişte hepsini birden vereceğim. Bunun için yapmanız gereken like atmak, abone olmak, bildirimleri açmak arkadaşlar, bu kadar basit. Bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız aşağıda bir paylaş butonu var. Ona basarsanız sevinirim. Ferdi Kadıoğlu, Abubakar ve Müller çıktı arkadaşlar. Elmas kart olarak şöyle Müller de çıkıyormuş demek ki. Ferdi Kadıoğlu, Abubakar çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar Ballon d'Or kartlarını sizlere. Yani güzel, bayağı değişik bir kart olmuş. Bugüne kadar açmadığım tarzda bir kart. Şöyle Curtis, Muhammed Salah çıktı arkadaşlar ve Cenk Tosun çıktı. Yani kartlar böyle sanki hani deri, e, böyle hani deri dokusu gibi. Nasıl diyeyim ben size, bir, bir şey alırsınız da deridir de hani böyle dokusu farklıdır ya. Onun gibi böyle değişik bir dokusu var. Hem dış yüzünün şöyle göstereyim. Yani videoda belli olmuyor olabilir ama öyle bir şey. Nelson, Victor Hugo ve Ronaldinho arkadaşlar. Ronaldinho'yu çıkardık. Ronaldinho'yu da alıyorum. Bu arada arkadaşlar dikkatimi çekti. Burada Ballon d'Or kartları var ama kartların yarısı da şöyle futbol ateşi var arkadaşlar. Kartların yarısında da Biyonik Efsaneler futbol ateşi var. Yani kartların bir kısmı böyle. Bir kısmı hani mekanik adamlar yazmışlar ama futbol ateşi çıktı içinden. Ben mekanik adamlar çıkacak diye bekliyordum. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum ama bu bir e, futbol ateşini daha sonra açacağım arkadaşlar bunları. Şimdilik Ballon d'Or'u açıyorum. E, bunları bu videoda açmayacağım. Sonra açacağım. Musako ve Dybala, Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo'yu da bulduk. Kartlar çok zor buldum arkadaşlar ben bu kartları. Yani Trendyol'da falan çok çok aradım. Mekanik adamlar diye e, ilana koymuşlar. Yani başlık, ilan başlığı mekanik adamlardı. Ama e, biraz gezdim. Bayağı bir gezince içerisinden şöyle resimlerde, e, yandaki resimlerde Ballon d'Or kartlarının olduğunu da gördüm. Ballon d'Or kartları da bu şekilde. Ronaldo'yu da hemen şöyle kenara koyalım. Yani bugün sadece şöyle Ballon d'Or kartlarını açacağım. Üstüne mekanik adamlar koymuşlar ama futbol ateşi de çıktı. Onları başka zaman açıyorum. Başka bir videoda açacağım. Yine Ronaldo çıktı. Dybala çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen hepsini gösteriyorum ben size kartların. Bakalım neler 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 çıkacak. Ulan yapışmış mı, ne olmuş ha? Tamam.
Evet, burada yine bir Ronaldo çıkardık. Epey bir Ronaldo çıkaracağız gibi. Bakalım Ballon d'Or kartlarında da hep aynıları çıkacak mı? Klasik yaşadığımız olayları bunda da yaşayacağız mı? Çok merak ediyorum. Hemen şöyle almaya devam edelim. Müller ve Ferdi Kadıoğlu çıktı. Dünkü Türkiye Ermenistan maçı hakkında yorum yazabilirsiniz. Siz maçı beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl oynadık? İzleyenler yoruma yazabilirse sevinirim. Yine Müller çıktı bir tane daha. Şöyle e, Ballon d'Or kartlarını da açıyoruz ama nasıl açıyoruz? Açamıyoruz. Bazıları yapışmış çünkü. Değişik bir yapışma stili var. Şöyle hemen e, yine ben açmaya devam edeyim. Bakayım burada ne çıkacak. Bruno Fernandes arkadaşlar. Şöyle Pedri, Barcelona. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Beşiktaş, Manchester United ve Barcelona. Yani kartlar hakikaten beğendim, onu söyleyeyim. Yani yorumlarımı dinle ama tabii videonun ilerleyen zamanlarında neler çıkacak bilmiyorum. Hep aynıları çıkarsa biliyorsunuz ben pek geçerli not vermiyorum. Sonuçta ben bu kartları kendi paramla alıyorum. Sponsor falan olmadığı için kimsenin kartlarını övmüyorum. Yani ne aldım, ben ne aldım, sizde de neler çıkabilir, siz de görün diye açıyorum. Nelson ve Ronaldinho bir tane daha çıktı. Ya arada tekrar ediyor tabi de bakalım hepsi mi tekrar edecek? Yani bir kart yapmışsınız ama e, Mertens, Haaland, Mertens ve Redmond Beşiktaş'tan. Şöyle Redmond'un da hayranı çok, onu da şöyle alacağım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Galatasaray'dan Mertens'i almadım bu sefer. Tabii Mertens Galatasaraylı olarak almadım. Düşünün yani o futbolcuyu bunlara shorts'a koyacağım. Dybala, Busaka, evet bunlar Ronaldo çıkmıştı zaten. Kartlar harbiden beğendim yani ama niye böyle hep tekrara düşüyor onu bilmiyorum. Hayatımda ilk defa bir kart üreticisi yorumlara yazdı arkadaşlar. İşte üreten biziz falan diye. Umarım onlar da benim dediklerimi dikkate alır. Yani arkadaş yüz bin aboneye çok az kaldı. Bir abone olun arkadaşlar ya. Abone olun. Arkadaşlarınıza abone olun. Bir yüz bin olalım. Şöyle bir daha çok kart açayım. Şöyle çöpleri şu tarafa atacağım artık. Burada lan yol ne kadar gürültülü ya. Sessiz olun, yol kenarında eviniz olmasın. Hemen şöyle Sacha Boey, Neymar arkadaşlar. Bartra çıktı bir tane de. Sacha Boey ve Neymar. Neymar'ı da şöyle alayım. Ballon d'Or kartları açmaya devam ediyoruz. Çok güzel kartlar çıkıyor gençler. Bir Ronaldo daha çıktı. Bakalım iki bin yirmi dört kadroları ne zaman çıkacak? Çok merak ediyorum kartlarda. eFootball iki bin yirmi dört bu arada hayırlı olsun. Oynamaya başladım. Biraz daha kendimi geliştirdikten sonra videosunu çekeceğim arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dördün. Yine bir Ronaldo bulduk. Ee, bakayım başka kimleri çıkartacağız. Şöyle heyecanla açıyorum ama kimler çıkacak kimler? Ballon d'Or. Şöyle göstereyim arkadaşlar kartları size. Nelson, Dorigo ve Ronaldinho bir tane daha çıkardık.
Bu kartları isteyen arkadaşlar e, yorum yazmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Altay Bayındır arkadaşlar. Ali ve Eden Hazard çıktı. Şöyle hemen göstereyim. Eden Hazard'ı da görmüş olun. Arada böyle çok bombastik kartlar çıkıyor ya. Çıkmıyor değil yani. Onlar da dikkatimi çekiyor. Mu Muleka, Benzema ve Siopis çıktı arkadaşlar. Şöyle Benzema'yı da alacağım. Bunları shorts videolarında gösteriyorum arkadaşlar. Ballon d'Or kartlarını şöyle hemen bakalım başka neler çıkacak. Müller, Abubakar ve Ferdi Kadıoğlu bir tane daha çıktı. Şuradan tüm poşetleri açıyorum. Yani adam bu futbol ateşini fazladan mı koymuş anlamadım ki. Cenk Tosun, Muhammed Salah ve Cortez eğer hediye olarak koyduysa teşekkür ediyorum. Ee, futbol ateşi kartlarını açmıştım ama yine açacağım, merak etmeyin. Bu kutudan çıktı. Ama açacağım, göstereceğim size ama bu videoda değil. Like'ınızı alırım gençler. Şöyle bir izliyorsunuz madem kartları seviyorsunuz. Çekilişte gönderiyorum. Görüyorsunuz çekilişleri yapıyorum. Ama siz de bir like atın be. Çok zor değil. Maxim, Kevin De Bruyne ve Messi çıktı arkadaşlar. Bir tane daha. Şöyle hemen açmaya, hızlı hızlı açmaya devam edelim. Burada kim? Musaka, Ronaldo. Şöyle hemen, bu arada gençler okullar açılıyor. Kimler okulların açılmasına seviniyor? Kimler üzülüyor? Hadi bakayım bunu da yorumlara yazın. Kimler? Arkadaşlar yazdığınız her yorum çekiliş için kabul edilecektir. Çekilişe katılıyorum yazmanıza gerek yok. Video ortasında sorduğum sorulara da cevap verebilirsiniz. Dubois, Sergio Ramos, Neuer. Arkadaş şu Sergio Ramos'u bir getiremedik Galatasaray'a ya. O yüzden seni de alacağım oğlum. Seni de şöyle shortslarda göstereceğim. Arkadaşlar niye gelmiyor bu Sergio Ramos ya Galatasaray'a? Vallahi billahi ya arkadaş bir gel getiremedik adamı, o kadar para verdik ama gelmedi adam. Şöyle Messi yine çıktı. Şöyle hemen bakalım başka kimler çıkacak. Sonunda aradığımız en çok istediğiniz Ballon d'Or kartlarını ben bulabildim yani. Çok zor buldum ama adam mekanik adamlar yazmış. İğneyle kuyuyu kazdık sanki. Öyle zor buldum ki şu kartları. Arkadaş arıyoruz arıyoruz yok. Arıyor. Kutunun üstüne de yazmamışlar. Gördüğünüz gibi kutunun üstünde mekanik adamlar yazıyor. İçinden Ballon d'Or kartları çıkıyor. Te Allah'ım yarabbim ya. Şöyle hemen Ferdi Kadıoğlu, Müller ve Ebu Bakar çıktı yine. Bakalım başka kimler çıkacak. Hemen şöyle oyun kartlarını açalım, gösterelim. Başka kimler? Nelson, Dorhigo ve Ronaldinho çıkardım. Bir tane daha. Hemen bakayım, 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 bakayım. Şuradan Muleka, Benzema ve Siopis çıktı. Şöyle koyalım. Ay ya ben de size söz verdim. Ben de kart yapacağım. Ben de kart üreteceğim diye ama bir türlü yapamadım. Bu hafta bir tasarımını yapayım bari. Maxim şöyle hemen gösterelim. Hatta tasarımını yaparken size de ara ara sorarım nasıl olmuş, nasıl oluyor falan diye. Şöyle kartların ismi ne olsun arkadaşlar? Yeni yapacağım kartların ismi e, kart üreteceğim. Ben de üreteceğim yani. İsmi ne olsun? Hadi söyleyin bakayım.
Kartların ismini ne koyalım? Siz seçin. Mekanik adamlar falan demeyin. Yapılanı bir daha yapmamıza gerek yok. Farklı bir kart ismi olsun. Süper final falan hepsi yapıldı. Böyle çok bombastik bir isimle girelim piyasaya istiyorum. Hadi bakalım yorumlara yazın. Kart ismi ne olsun? Şöyle en çok e, söylenilen ismi toplulukta oylamaya açacağım. Eğer en çok o oy alırsa onu vereceğim kart ismine. Kart üreteceğim. Ben karar verdim ya. Böyle olmuyor arkadaşlar. Yani habire aynı kartları açıyoruz falan olmuyor. Kendi kartlarımızı üretelim en azından. En kaliteli kartları üretmiş olalım. Tamam, bu kart da çok kaliteli hakikaten. Bayağı kalın yapmışlar. Hoşuma gitti. Ama biz kendi kartımızı üretmeyelim mi artık? Patiyoloji ailesine yakışır bir şekilde Nelson, Ronaldinho, bunlar aynıları çıkınca okumuyorum arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir belki. Hepsini böyle poşetlerinden tek tek çıkartıyorum. Bayağı Ronaldo çıktı ya. Ronaldo manyağı olduk resmen. Ballon d'Or kartlarını açmaya devam ederken e-futbol kimler oynuyor? Hadi bunu yorumlara yazın. Cenk Tosun, Muhammed Salah, bir tane daha çıkardık. Şöyle Ballon d'Or oyun kartlarından en sevdiğiniz kart hangisi oldu? Ee, The Boys, Neuer, Sergio Ramos. Sergio Ramos. Lan zalimsin Sergio Ramos. Çıkmadın gelmedin Galatasaray'a be. Hayının oğlu. Zalimin çocuğu. Şöyle hemen bakayım. Nelson çıktı yine. Victor Hugo, Ronaldinho bir tane daha çıkardık. Aynı çıkıyor bazen ama ben yaparsam var ya hepsi farklı olacak ha. Aynılarını yapmayacağım yani. Bakayım kimleri çıkartacağız. Neymar, Bartra ve Sacha Boey çıktı. Ballon d'Or kartlarını kimler istiyor bakalım yorumlara yazın. Ee, şöyle The Boys, Sergio Ramos ve Neuer çıktı arkadaşlar. Şöyle voleybol kadar başarılı olsa keşke Türkiye milli takımı da. Böyle güzel maçlar izlesek ne güzel olur. Şunu da hemen şöyle ayıralım. En çok istediğiniz Ballon d'Or kartlarını sonunda açtık. Açıyoruz. Hmm, buradan kim çıkacak bakayım. Bu arada yorumları okumayı unuttum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda okuyayım olur mu? Şu an çok vaktim olmadığı için yorumları okumadım ama şu futbol ateşinde bu videoya yazdığınız yorumları okuyacağım. Söz. Bir Messi daha çıkardık. Kevin De Bruyne ve Maxim çıktı. Hemen bakalım başka kimi çıkartacağız. Şuradan Ferdi Kadıoğlu, Müller, Aboubakar çıktı. Şş, bakayım.
Ve Cortis, Muhammed Salah, Cenk Tosun. Ya şu kart üreticileri artık bir dinleyin beni ya. Aynı kartlara basıp durmayın. Deli etmeyin adamı ya. Haaland çıkardık. Redmond çıkardık. Bakayım başka kimler var. Ballon d'Or, Ballon d'Or. Bütün videoda Ballon d'Or kartları istediniz. Aha açıyoruz. Bir izleyip like atarsınız artık. Gençler. Şöyle size bir okul hediyesi olarak bunu çekilişle göndereyim. Hadi bakalım yorumlara arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Şöyle hemen e, Eden Hazard çıktı. Altay Bayındır. Ulan arkadaş bu ne ya? Hemen şurada Ferdi Kadıoğlu, Abubakar ve Müller çıktı bir tane daha. Şöyle açmaya devam ediyoruz ama bakayım. Şöyle Dubois, Sergio Ramos ve Neuer çıktı. Buradan kim çıkıyor, kim çıkıyor, kim çıkıyor hemen açalım bakalım. Şuradan Cortis, Muhammed Salah, Cenk Tosun çıktı. Şurada kim çıkıyor? Bakayım. Ferdi Kadıoğlu, Abubakar ve Müller bir tane daha çıktı. Bakalım burada kim çıkacak? Şurada e, Ronaldo, Paulo Dybala çıktı. Hemen şöyle açmaya devam edelim. E, açılmıyor ki. Bazıları hakikaten açılmıyor yani. Öyle, öyle bir bantlamışlar ki. Açamıyoruz ya. Oy. Ee, oha bu hiç açılmıyor. Ha. Yine Ronaldo. Arkadaş o kadar çok Ronaldo çıktı ki. Yani arasam desem ki Ronaldo çıkmadı. Ronaldo çıkmaz yani. Ballon d'Or kartlarını, bütün Ronaldo'larını bana gelmiş. Arkadaşlar siz Ballon d'Or kartı aç, alır da içinden Ronaldo çıkmazsa bilin ki bütün Ronaldo kartları bende. Mert Günok, Zinedine Zidane ve Jens Larsen çıktı arkadaşlar. Zinedine Zidane, seni çok severim. O yüzden şöyle seni de shortslarda göstereceğim. Zinedine Zidane. Efsane oyunculardan Zinedine Zidane'ı çıkardık. Muleka yine. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Başka istediğiniz kartlar varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bulduğumu alıyorum. Siz istiyorsunuz. Bunu da yorumlarda yazmıştınız. Ballon d'Or kartlarını ben buldum. Çok zor bulsam da buldum ve aldım arkadaşlar. Bulsam hemen alacaktım ama zor bulduk işte. Messi. Şöyle hemen bunu da gösterelim. Hmm, bakalım başka kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Ballon d'Or kartlarını. Bu Ballon d'Or'u daha çok ödül olarak veriyorlarmış futbolculara. Bu futbol topu şekli var ya, şu şekili. Bunu kupa şeklinde ödül olarak Ballon d'Or kupası, Ballon d'Or ödülü olarak futbolculara veriyorlarmış. Öyle bir hikayesi var ama bizimkiler bunu kart olarak basmışlar tabii ki. Yerli üretim olarak yerli üretim kart yapmışız yani hemen. Tabii bu kartlarda joker moker çıkmıyor. Ya hoş yazsa da zaten hiç bugüne kadar çıkaramadık da.
Neyse. E, şimdi yaramızı deşmeyelim. Açmaya devam edelim arkadaşlar. Ballon d'Or kartlarından eksik gedik bir şey çıkmasın. Şöyle hemen açmaya göstermeye devam edeyim ben size. Mert Günok, Larsen, Zinedine Zidane bir tane daha çıktı. Şöyle bütün Ballon d'Or kartlarını kesmeden, koparmadan çıkardık. Orijinal diyor bir de orijinal yazmış. Bakalım orijinal mi? Mert Günok, Larsen, Zinedine Zidane. Şöyle hemen açmaya devam edelim arkadaşlar. Like atın lütfen. Like atın, videoyu izleyin. Ee, ne kadar çok like atarsanız ben de o kadar çok kart videosu açarım. Onu söyleyeyim. Ee, yoksa kart videosu açmam yani. İzlenmeyen videoyu niye açayım değil mi? Siz izleyin. İzleyenler de like atsın lütfen. Haaland. Şöyle hemen şuradan açmaya devam edelim. Burada kim varmış? Kim varmış? Kim varmış? Açamadık. Mertens, Redmond, Haaland. Bir tane daha Haaland çıktı. Şampiyonlar Ligi başlasa da şöyle izlesek güzel maçlar ama Galatasaray'ın maçı da inşallah hepsini kazanırız. Diyeceğim de bakalım kazanacak mıyız, kazanamayacak mıyız ben de bilmiyorum. Hemen şöyle açmaya devam. Bence yüz elli tane e, Ballon d'Or kartı çıktı. Bunu adam ekstradan yanına hediye göndermiş. Altay Bayındır, Delali. Şöyle yani futbol ateşini içine hediye olarak koymuş. Çünkü bayağı da bir futbol ateşi var. Nereden baksan yüz elli tane de futbol ateşi var. Ronaldo, Paulo Dybala. Bunlar bol bol çıktığı için çok detaylı göstermiyorum arkadaşlar. Altay Bayındır, Eden Hazard. Hemen şöyle bakalım başka kimler var. Açmaya bakıyor. Mert Günok, Larsen, Zinedine Zidane. Arkadaşlar birkaç kart kaldı. Ee, yani böyle hani like için yalvarıyormuş gibi olmayayım ama hakikaten like önemli arkadaşlar. Like atarsanız video daha çok izleniyor. İzlendikçe de ben daha çok böyle moral motivasyon buluyorum ve daha çok kart açma isteği oluyor bende. Ee, o yüzden like önemli yani. Hani bilmiyorum, çok zor değil orada bir like butonuna basmak. Zinedine Zidane. Hemen şöyle bakalım başka kimiler var. Lan yapışma be. Şöyle hemen açalım. Mert Günok, Larsen, Zinedine Zidane. Yani kartlar hakkında yorumunuzu artık bu dakika itibariyle alabilirim arkadaşlar. Yani yüzde altmışı aynı çıktı. Ee, moralim bozmadı değil. Ama farklı kartlar da çıktı. O yüzden hoşuma da gitti. Kartın kalitesi falan hoşuma gitti. Ee, beğendim. Sacha Boey, Neymar ve Bartra çıktı. Ee, bakalım başka kimler çıkacak. Son birkaç kart. Hemen şöyle Messi, Messi. İlk çıkan kartımız Messi'ydi. İlk açılışı Messi ile yaptık. Sonra devamı geldi tabii ki. Şöyle Musako, Ronaldo. Yani oğlum bu kartı yapan adamlar futbolcuların bilmiyor. Dünyada başka futbolcu yok mu? Niye hep aynılarını basıyorsunuz lan? Ronaldo.
Ya da bize mi hep aynısı denk geliyor? Anlamadım ki ya. Anasını ya. Pedri, Gezal ve Bruno Fernandes çıktı. Son üç kart, bakalım bu üç kartta kimler çıkacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum, videoyu beğenin be. Abubakar, Müller, Ferdi Kadıoğlu iki yüz lira civarıydı arkadaşlar Trendyol'da. Dediğim gibi mekanik adamlar diye aratırsanız, mekanik adamlar yeni kartlar diye aratınca çıkıyor. Ee, ama resimlere bakın. Resimlerine bakınca yan tarafında ikinci, üçüncü resimde Ballon d'Or diye koymuşlar. Ben öyle buldum. Redmond, Haaland ve Mertens'le de Ballon d'Or kartlarının kapanışını yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu izlemeyi izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı, abone değilseniz hala çok ayıp edersiniz. Artık bir yüz bin olalım. yüz bin abone olalım. Abone olmayı unutmayın. Muhakkak yorum yazın. Çekilişe katılmak için bunları yapmanız gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.